Senin Elif'le Melif'le öyle sabahlara kadar barlarda?
Kızın sıkıntısı vardı, derdi vardı, yardıma gittim.
Ya sen sıradan biri misin? Ha? Niye dikkat etmiyorsun? Sana ne Elif'in derdinden?
Handan, ben ne istiyorsam onu yaparım.
Öyle mi canım? O zaman ben sana hayatın birkaç acı gerçeğinden bahsedeyim. Ha? Ne dersin?
Bahset, nedir?
Filmin ilk üç gün gişesi berbat. Ya işler hiç iyi gitmiyor. Ben sana söyleyeyim. Sen bu basının diline malzeme olmaya devam ettiğin sürece halkın gözündeki sempatin yerle yeksan olmuş durumda. Böyle bir şey var mı ya? Biz burada röportaj yapıyoruz. Kadın kalkmış senin evliliğin dururken Elif'le olan ilişkinle ilgili sorular soruyor bize. Sen bir starsın star ve hayatının geri kalan kısmını star olarak devam ettirmek istiyorsan marka değerini korumak zorundasın canım benim. Anlaşıldı mı? Bunun için de bir tek yol var. Elif'le olan ilişkine artık bir mesafe koyuyoruz. Bitti, bu kadar.
Anladım Handan, anladım.
Anlaman yetmiyor. Bana aksiyon lazım. Bunun için de bir çekim ayarladım. Yarın sizin evde olacak. Hazırlanın.
Ne yaptın sen, ne yaptın?
Aylık kadın dergilerinden birine röportaj vereceksiniz. Efendim evinizi gezecekler, sohbet edecekler, Ayşegül'le röportaj yapacaklar. Mutlu bir aile tablosu çizeceksiniz. Ve inşallah bu etrafta dır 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 konuşanların da laflarını ağızlarına geri tıkamış olacağız. O da inşallah, bilmiyoruz.